Büyücülük saldırılarının hayatınızdaki yedi işareti. Bütün acılar normal değil. Bazı saldırılar doğrudan ruhsal alemden gelir. Sonuncusu en kötüsü. İşaret bir. Evde sürekli gerilim, kavga, soğukluk, bölünme. Büyücülük huzuru yok etmeyi sever. İşaret iki. Kötü yaratıklarla kabuslar, yılanlar, kırmızı gözler, şeytani gölgeler. Ruhun gece uyurken saldırı altında olabilir. İşaret üç. Çürük ya da kükürtlü kokular. Özellikle yatak odasında. Bunlar kirli ruhların işareti olabilir. İşaret dört. Hayatında hiçbir şey yolunda gitmiyor. Kapılar kapanıyor, bereketler kurumaya başlıyor. Sanki bir lanetin altındasın. İşaret beş. Uykusuz geceler. Saatlerce uyanık yatıyorsun çünkü karanlık seni dua etmekten alıkoyuyor. İşaret altı. İzlenildiğini hissetmek. Bir şeyin seni izlediğini seziyorsun. Gölgeler görüyorsun ama kimse inanmaz. İşaret yedi. Ailede tuhaf hastalıklar. Hastalık evin etrafında dönüp duruyor. Doktorlar bir şey bulamıyor ama düşman iş başında.
Korkma, Tanrı daha büyüktür. Efesliler altı on iki der ki, savaşımız fiziksel değil, ruhsaldır. Her laneti kır, evini duayla ör. İsa'nın adını yüksek sesle söyle. Yorum olarak yaz, İsa evimi koru. Bunu paylaş, belki senin paylaşman birinin uyanmasına neden olur.